Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Komik ya.
Ya neresi abi?
Ben Sivaslıyım.
Sivas olabilir mi abi? Ondan mı güldük?
<laughs> Ya bunlar her yerde mert de vardır, namert de vardır.
Ondan mı güldük?
Değil mi?
Evet.
Doğrusu bu.
Ama genelde diyorlar havası sert.
Yok yok, her yerden mert de vardır, namert de vardır.
Evet.
Bu kadar basit yani.
Genelde bu söz kime söylenir?
Ya söylenmez. Onu söyleyen boşuna söylüyor.
Söylemez mi? İyi dolar diyorlar bize.
<laughs>
<laughs> Onu ben mi söylüyorum abi?
Hadi iç.
Tamam.
Kolay gelsin iç.
Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Tabii ki Güneydoğu.
Neresi?
Şanlıurfa.
Urfa.
Evet.
Neden Urfa abla?
Kendim Urfalıyım.
Ondan dolayı.
Evet.
Hemen kendi memleketimiz.
<laughs> Evet.
Öyle mi?
Güneydoğu'nun bütün memleketi, her yeri öyle.
Her yer öyle.
Evet.
Ama Urfa ayrı.
Özellikle Urfa tabii ki.
Urfa özellikle.
Evet.
Neden abla?
Dediğim gibi kendim Güneydoğulu olduğum için, Urfalı olduğum için Urfalı tabii ki değil.
Yeterli mi abla?
İnsanlar gerçekten çok mert oluyor.
Herkes kendi memleketi. Evet.
Güneydoğu'nun, özellikle Güneydoğu'nun.
Havası da serttir.
İnsanı da serttir.
Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Of'ta Trabzon Of'ta.
Of mudur abi?
Of'tu da ben Of'tanım.
Trabzon mudur, of mudur?
Of.
Of.
Ha.
Neden of abi?
Benim Ofluyum ondan. <laughs>
Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Pötürge abi. Malatya Pötürge.
Pötürge, Malatya.
Aynen.
Neden Malatya?
Malatyalıyım abi çünkü.
Malatya değil, Pötürge.
Pötürge aynen.
Neden?
Malatyalıyım çünkü.
Evet, yeterli mi?
Bence yeterli abi.
Emin miyiz?
Eminiz.
Sağ ol. Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Amasya mı? Amasya, biz Amasyalıyız. Amasya.
Amasya mıdır abi?
Tabii tabii Amasya'dır.
Amasya'nın neresi?
Amasya Gümüşhacıköy.
Evet.
Evet.
Orası mıdır abi?
Orasıdır bence.
Neden abi?
Herkesin kendi memleketi çünkü güzeldir kendine.
Niye abi merkezi kendi memleketi?
Sen memleketini sevmiyor musun? E tamam, senin orası öyle de yiğidin harman olduğu yer senin memleketindir işte.
Seviyorum abi.
Beraber elhamdülillah Müslümanız, bayrak inmez, ezan bölünmez.
Ama diyoruz ki Amasya. Havası sert, insanı merttir.
Amasya sert, insanı merttir yani delikanlı, aynen öyle.
Emin miyiz? Öyleyiz. Eminiz.
Ha, çok şükür, aynen çok şükür.
Kameraman Amasya'da hiç görmedim abi mertliğini.
Buyurun gelin gösterelim mertliğimizi.
Taşovalı hiç mertliğini görmedim abi.
Yemek ikram et arkadaşlar, Amasyaları mahcup etme yani.
He. Etti valla.
Etme, bir daha yapma öyle bir şeyler ya.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah'a emanet.
Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Yozgat.
Neden Yozgat abi?
Mert insanlar, delikanlı insanlar vardır.
Evet.
Evet.
Yozgatlı mıyız abim? Öyle bir anlat.
Amasya.
Amasyalıyız.
Evet.
Neresinden?
Taşova.
Taşova. Amasya olamaz mı abi?
Amasya merkez.
Yozgat.
Amasya'da da hep merkez adamlar çıkar da.
Ama Yozgat
Yozgat delikanlı adamlar da.
var mı öyle çevremizde Yozgatlı?
Dolu.
Dolu.
Tabii.
Onlardan bilirim diyorsun.
Tabii.
Teşekkür ederim. Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Biz zaten mert adamıyız.
Evet.
Türk milletiyiz, biz mert adamıyız.
Evet, Türk milleti olarak hepimiz mertiz.
Hepimiz mertiz.
Peki havası sert olan ve insanı mert olan.
Havası zaten hem serttir kışın, yazın da güzel.
Evet.
<laughs> Ben Bingöl.
Evet, güzel. Sen neresin abi? Bingöl.
Evet.
Bingöl olabilir mi abi?
Bingöl'ün havası da güzel, milleti de güzel, her şey de güzel.
Neresi abi Bingöl? Karlova.
Yok yok, Bingöl Keri.
Ki.
Aferin.
Teşekkür ederiz. Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Erzurum.
Neden Erzurum?
Benim memleketim o yüzden. <laughs>
Erzurumlu oldu.
Evet, babamın memleketi öyledir.
Öyle midir abla?
Genelde bizim tanıdıklarımız öyle ama her yerin iyisi kötüsü var.
Ama genelde Erzurum diyor.
Tabii tabii.
Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz neresidir?
Vallahi hiç bilgi veremeyeceğim abla.
Sen nerelisin ablam?
Sağ ol. Ben Ispartalıyım.
Isparta olabilir mi?
Olabilir.
Havası serttir.
Olabilir. Ama kamerada <laughs> merttir vallahi.
İnsanı mert midir ablam?
Merttir. Yalancı değil, dolandırıcı değil.
Evet.
Mert insandır. Hadi.
Nereliyiz ablam? Uluborlu mu?
Isparta, Isparta.
Isparta'nın neresi?
Yalvaç, Yalvaç.
Yalvaç. 120 kilometre daha uzakta.
Öyle, evet.
Oradan sonra da Şakir Karaağaç mı geliyor?
Var, oraya da gidiyoruz.
Oraya da gidiyoruz.
Oraya da gidiyoruz. Hadi.
Yalvaç mı?
Beni çekiyorsunuz. <laughs> Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol abla. Havası sert, insanı mert olarak adlandırılan şehrimiz.
Ben bilmiyorum. O kadar ben bilgim yok.
Sen nerelisin abi?
Ben Erzurumluyum.
Erzurum.
Erzurum.
Havası sert değil midir?
İşte serttir ama işte merttir ama herkes kendine göre merttir.
İnsanı mert midir?
Kötü de var, iyi de var.
Evet.
Tamam.
Ama Erzurum değildir diyoruz. Havası sert insanlar.
Ben onu bilmiyorum. Şimdi ben ne desem o bilir. O havada kalır.
Evet.
Tamam, kafada olmaz. Onu bilmen lazım, onun için sormak lazım.
Erzurum diyorlar abi.
Erzurum tabii Erzurum ya. Herkes, bak herkes kendi memleketi şey yapıyor yani, kaldırıyor.
Evet, sen ben değilim diyorsun. Evet.
Ben onu yok, ben yalanla iş olmaz.
Sen de kaldır o zaman abi. Evet. Ama havası serttir abi Erzurum.
Tamam. Ya hava soğuktur. Olur. Kars daha çok soğuk olur.
Evet.
Kars daha çok soğuk olur.
İnsanı da mert. <laughs> Teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.